Selamlar hepinize. Yeni bir tier liste yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün destek tier listemiz var. 11.4 yamasında çekiyoruz bu tier listi. Hem solo queue hem tek takım oyunu için yapacağız bugünkü tier listemize. Kategorilerimizden bahsedelim. Bir tanesi benim kategorim, diğer üçü oyunun içinden kategoriler. Benim kategorim olan Alçarı taşı maçı. Her yerde solo queue'da, takım oyununda fark etmez. Her türlü maçı sürükleyebileceğiniz, tek başına sürükleyebileceğiniz şampiyonlar. Birlikten kuvvet doğar, bildiğiniz gibi Shen'in ultisi, yani takım oyunlarında işe yarayan yetenekleri şampiyonlarımız için olacak. Korkularından beslen Kha'Zix'in Q'su. Bu da sürekli dereceli avlarını yalnız yakalamak isteyenler için, organizasyonun olmadığı ortamlar için kullanılacak. Kandırmaca ise Shaco'nun Q'su. Oynamayın, kandırılmayın bu şampiyonlardan, bir süreliğine uzak durun diyebileceğimiz şampiyonlar. Şimdi Alistar'la başlayalım. Alistar net şekilde alçarı taşı maçı kategorisine gidiyor. Zaten son dönemlerde hani Pro Play'de de inanılmaz parlamış durumda. Özellikle tank desteklerin biraz yani natürel olarak tank olmayan ama kitle kontrolüne sahip desteklerin oyundan düşmesiyle birlikte daha da tepelerde yer buldu. Zaten şu anda takım savaşı yapmak çok değerli. O yüzden Alistar'la her yerde takır takır maç taşıyabilirsiniz. Bard oyundaki değişikliklerden ve kendi aldığı dengelemelerden sonra bayağı bir çaptan düştü. Hala belli oranda tek dereceli de iş yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden onu kandırmacaya göndermeyeceğim. Ama Pro Play'de onu barındırmak hakikaten çok zor şu anda. Özellikle sert savaş başlangıç mekaniği olarak. Şimdi Bard bunu iyi kullandığınız zaman ultileri bir şekilde sert savaş başlangıç mekaniğine sahiptir. Ama bunu Alistar seviyesinde falan yapamıyor ki birazdan Alistar'ın yanına başka arkadaşlar da gidecek. Onların seviyesinde yapamıyor. O yüzden biraz problemli olduğunu düşünüyorum. Blitzcrank valla çok özel durumlarda çok özel bir kontrol seçimi olarak kullanıldığında alçarı taşı maçına bile gidebilir. Ama Pro Play'de bence seçilmesi çok zor bir şampiyon. Yine de korkularından beslen grubunun bence alçarı taşı maçı kategorisine gitme konusunda en yakın adayı Blitzcrank. İyi durumda olduğunu düşünüyorum onun da. Brand yıllardır solo queue'nun iyi destek şampiyonlarından bir tanesidir aslında ama çok fazla dengeleme aldı. Artı şu anda yetenek gücü eşyalarının direkt olarak alınanların, yani ihtişamlı yetenek gücü eşyalarının tek eşyada çok büyük güç patlaması vermemesinden dolayı, biraz da Brand'in aldığı dengelemelerden dolayı kuvvetten düşmüş durumda. Meta'nın değişmesine ihtiyacı var Brand'in oynayabilmek için. Çünkü yani Blitzcrank, işte çoğu alçarı taşımaçıdaki şampiyon falan Brand'e acayip ters geliyor. O yüzden onu korkularından mesela alt sıralarına gönderiyorum. Braum bence solo queue için çok zayıf bir şampiyon ama Pro Play'de belli oranda oynanabilirliği var. Özellikle doğru kompozisyonlarda ve doğru cevap olarak. Neden doğru cevap olmasından bahsediyorum?
Şimdi meta tamamen oyunun şu anki metası tamamen takım savaşını ödüllendiriyor. Ve sert kitle kontrolünü, sert savaş başlangıç mekaniğini çok ödüllendiriyor. Şimdi Braum'da bunlar yok. Ama bunlara cevap verebilecek özellikleri var. Artı son yamada yani 11.4'te bir güçlendirme de aldı. Ultisinin bekleme süresinde 20'şer saniye bir kısaltma geldi. Bu da iyi bir güçlendirmeydi. Meta'nın biraz hani direkt olarak savaş başlatan desteklerden başka bir yöne evrilmesi durumunda veya bunların ödülünün bir tık azalması durumunda zaten koridor aşamasında Alistar ve benzeri şampiyonlara karşı hemen hemen her zaman iyidir. Değerinin artacağını düşünüyorum. Çok da kötü durumda değil bence şu anda. O yüzden birlikten kuvvet doğarın yukarı sıralarında kalmasını bekliyorum. Galio o da benzer bir durumda. Hatta yanınızda sizinle uyumlu bir nişancınız varsa veya takım oyununda takım halinde uyumlu hareket edebiliyorsunuz. Galio gerçekten işleri değiştirebilen bir destek. Artı size draftta da çok fazla opsiyon sağlıyor. Çünkü bir esnek seçim aynı zamanda. Bu opsiyonlarla birlikte iyi bir noktaya geldiğini düşünüyorum ben Galio'nun. Janna, ben neden bu kadar az oynandığını anlam veremediğim şampiyonlardan bir tanesi. Nedenine gelecek olursak, şimdi Janna'nın kullanabileceği eşya dizilimini düşünecek olursak, yani dişleştirici ay taşı alırsınız. Sonra akan su asası ve kızgın buradanlık alırsınız değil mi? 3 eşyanın üçü de çok iyi durumda. Çok iyi sinerjisi olan şampiyonlar var. Ve Janna direkt olarak sert savaş başlangıç mekaniğini nötralize eden bir şampiyon. Ben neden oynanmadığını hala bilmiyorum Janna'nın. Ki koridor aşaması da çok güçlü bir şampiyondur. Vardır ama oyuncuların bir bildiği. Muhtemelen başka bir yerden kitle kontrolü alamadıkları için biraz daha ofansif oynamak düşünüyor olabilirler. Veya Janna'nın pozisyon hatası yapmasını göze alamıyor olabilirler. Ama ben onu şimdilik birlikten kuvvet doğara göndereceğim. Hatta ya alçarı taşımaçıya gönderemem çünkü maçı taşımak gerçekten zor bir Enchanter support'la. Ama iyi Janna oyuncuların ben bunu yapabileceğini düşünüyorum. Ve Janna'nın da çok yakında meta'ya tekrardan döneceğini de düşünüyorum. Karma benzer bir şekilde Janna'ya benzer bir duruma sahip. Tabi o onun kadar savaştan çıkarma mekaniğine sahip değil ama çok iyi bir esnek seçim. Eşyalardan çok iyi verim alıyor. Acayip kuvvetli koridor aşaması var. Ama Janna kadar etkili mi? Ondan emin değilim. Solo queue'da bence hala çok iyi bir seçim Karma. Solo queue'da hala maçı sürükleyebilecek kadar iyi oynayabilirsiniz. Ama Janna kadar etkili değil bence Pro Play'de. Bu arada buna korkularından beslenen N'si neden aşağıya atılmış acaba? Gerçekten bilmiyorum. Arasına tire atalım. Korkularından beslen. Ben alta keseyim. Karma'yı emin olamıyorum. Her yere gidebilir. Maç taşıyamaz ya. Korkularından beslene gönderiyorum. Leona dümdüz al taşı. Easy. Çok kolay. Hiç düşünmeye gerek yok. Uzun süredir bu durumda zaten burada. Bir yıl falan oldu yani bu durum. 1,5 yıla geliyoruz hatta. Çünkü çok dayanıklı. Savaş başlatıyor. Bolca kitle kontrolü var. Elindeki hasarla kendi başına kırılgan bir hedef bile kesebiliyor Leona.
Lulu, ben onun da bir noktada Janna gibi içeriye dönmesini bekliyorum. Onun da çünkü koridor aşaması iyidir. Eşyalardan çok verim alır. Hatta solo queue'da belli bir dönem İmparatorun fermanıyla falan da oynanıyordu. Yani tercih edildiği bir dönem de vardı solo. Tabii sonra eşya nerflendi falan, bir şeyler oldu. Biraz çaptan düştü. Ama pro play'e adım atmaya bence yakın şampiyonlardan bir tanesi. Morgana her zaman iyi bir destek şampiyonu olarak görülmüştür. Çünkü kara kalkan çok şey değiştirebilir. Fakat oyunda o kadar fazla hasar var ki kara kalkanı herhangi bir şey kırıyor şu anda. Ve siz çok fazla yetenek gücü veya kalkan değeri büyütme alamadığınız için, başka bir destek özelliğiniz de olmadığı için çok geride kalıyor Morgana. O yüzden bence şu dönemde Morgana kandırmacı. Nami. O da defansif disengage supportlarından bir tanesi. Koridor aşaması fena değildir. Doğru eşleşmelerde sustain'i sağlayabilirsiniz. Genelde kendine benzer şampiyonlara karşı üstünlük de sağlar. Yani arkada duran enchanter supportlara karşı üstünlük de sağlar. Ama çok verimli değil. Çünkü oynaması zor bir şampiyon Nami. Nami yani çok iyi pozisyon almanızı gerektiren, yetenek atışlarınızın çok iyi olması gerektiği, özellikle Q için ki ultileri de verimli kullanmanız gerekiyor. Ve diğerlerine kıyasla mana bedelleri çok yüksek bir şampiyon. Bir de aynı zamanda mananızı da iyi kontrol etmeniz gerekiyor diğer şampiyonlara. Biraz zor bir durumda olduğunu düşünüyorum o yüzden Nami'nin. Kandırmacaya gönderirim ya. Ama oynama zorluğundan dolayı. Yani iyi oynayabiliyorsunuz, başka yukarılara çıkarabilirsiniz bunu çok rahatlıkla. Nautilus dümdüz bait. Dümdüz bait. Almayın Nautilus. Bak samimi söylüyorum, almayın. Geçen yıl çok iyi olmuş olabilir. Ama şampiyonda hiçbir defansif mekanik olmadığı için başınıza gelecek hareket şu. Çıpayı atıyorsunuz, adama tutturuyorsunuz, gittiğinizde ölüyorsunuz. Başka bir şey basamadan. Vallahi almayın. Büyük bait. Pyke. Tek dereceli her zaman iş yapar. Solo pro play'de iş yapması için ama aşırı kırılgan abi. Nautilus'un yaşadığı durumlardan birini yaşıyor. Şöyle bardığın arkasına gönderelim. Rakan. Alçarı taşı maçı. Biraz ama dezavantajlı diğerlerine kıyasla. Yani kendi kategorisindekilerden biraz daha kırılgan olduğu için. Ha, en azından onların girişi var, çıkışı yok ama Rakan'ın fiziksel olarak çıkışı var. Geri çıkabiliyor yani yetenekleriyle. Artı ben hala pek görmedik ama turbo kimyasal tanklı Rakan'ın inanılmaz verimli olduğunu düşünüyorum. Bak bunu deneyin arkadaşlar. Basıyorsun abi kimyasal tank ultiyi koşarak giriyorsun. W'yu tutturmak zorunda kalmıyorsun. Sonra adam kitle kontrolünü yedikten sonra W'yu atıyorsun ve knockout da atıyorsun. CC'ni de uzatabiliyorsun. Deneyin, faydasını görürsünüz. Rell. Birlikten kuvvet doğarın bir numaralı şampiyonu şu anda. Şimdi Pro Play'de çok güçlü durumda Rell. Belki de en güçlü destek. Pro Play'de banlanma seviyesinde hatta. Çünkü çok iyi bir kitle kontrol mekaniğine sahip ve takım halinde onu takip edebilirsiniz, inanılmaz verimli oluyor. Fakat takım takip etmediği anda geçmiş olsun. Oyunda yoksunuz. Sıfırsınız.
Bak bir bile değil, sıfırsınız. Takımın kesinlikle takip etmesi gerekiyor. Aslında şampiyon çok iyi durumda. Ama solo queue'da bu kadar verimsiz olmasının sebeplerinden bir tanesi takımın takibine çok muhtaç olması. Çünkü hiçbir çıkışı yok. Yani hadi şeyi geçtim. Şimdi Rakan'ın çıkışı var, okey. Leona ile Alistar dayanıklılar. Biraz dayanıyorlar. Rell'de o da pek yok. Giriyor ölüyor harbiden. Onlar kadar dayanıklı değil yani. Senna destek pozisyonu için ciddi bufflar da aldı ama hala oruçlu Senna oynanmaya devam ediyor. Çünkü şampiyon yanında onu koruyacak birine ihtiyaç duyuyor. Onu koruması gereken birine ihtiyaç duyduğu için zaten destek olarak çıkmış olmasına rağmen destek olarak oynayamıyor oyunda. Çünkü çok fazla üzerinize atlayan bir şeyler var. Her maçta vardır bu. İlla ki üzerinize atlayan bir şeyler olur. Senna'yı koruması gereken birine ihtiyacı var. O yüzden zaten yanında defansif bir şampiyonla oruçlu Senna oynayabiliyorsunuz. Bu arada kendi ayıbıma kızıyorum. Bu listede neden Gragas yok diye. Gragas var arkadaşlar. Ben resmini koyamamışım. Yani kendi menüme ekledim. Ama şeyde yok. Buradaki listeye çıkmadı. Ben de 3 defa kontrol etmediğim için videodan önce fark etmedim başında. Ama Gragas nerede olurdu onu da söyleyeyim size. Şuralarda bir yerde olurdu. Yani herhalde Rakan'ın önü arkası gibi düşünebilirsiniz Gragas'ın pozisyonu. Ama Senna'nın şu anda destek pozisyonu için bir kandırmacı olduğunu düşünüyorum. Shen. Organize olduğunuzda çok iyi bir şampiyon. Çok iyi bir şampiyon geldi. Çok verimli kullanabilirsiniz. Koridor aşaması hiç fena değildir. Özellikle şu dayanık, mesela Leona'ya karşı çok ters bir şampiyondur Shen. Çok ters gelir yani Leona. Leona atladığı zaman hemen sunağı açarsınız. Stun'ı boşa gider. Sizin eliniz çok ağır. Shen'in mesela unutulan özelliklerinden bir tanesi tabii sürekli destek oynanmadığı için, zaman zaman oynandığı için Shen'in Q'sunun ne kadar fazla vurduğu unutulan bir durumdur. Ama eli ciddi ağır bir şampiyondur Shen. Bir destek şampiyonu. Veya bir defansif şampiyonu. Şöyle söyleyeyim, kişisel deneyimlerime dayanarak gönderecek olursam maç taşırsınız Shen'le. Net. Dümdüz maç taşırsınız. Çünkü çok dayanıklı bir şampiyon. Artı kimyasal tankla oynayabilirsiniz. Kullanabileceğiniz bir alternatiftir. Ben solo queue'de şampiyon bulmakta zorlanan arkadaşlara öneririm. Özellikle şu iki şampiyona karşı da, yani Alistar ve Leona'ya karşı da bolca kullanabileceğiniz şampiyonlardan bir tanesidir. Rakan'a karşı çok iyi değildir. Rakan rahat eder Shen'e karşı. Ama buralarda işinize yarayacağını düşünüyorum. Sonra dümdüz yem. Yemin tillaha yani. Bait. Asla oynamayın. Asla yani. O kadar diyeyim size. Asla. Never. Hiç. Soraka son zamanlarda değişik değişik bufflar alıyor. Fakat Soraka'nın maça etkisi çok düşük. Artı neden maça etkisi çok düşük bu arada? Doğru eşleşmede yani mesela karşınıza Janna geldi. Dümdüz kazanırsınız koridoru Soraka'yla. Karşınıza Karma geldi. Kazanabilirsiniz koridoru. Fakat şöyle bir şey var. Onlar maça ve takım savaşlarına sizden kesinlikle daha fazla etki ediyorlar.
Böyle bir problem var Soraka'nın. Özellikle ağır yara etkilerinin bu kadar artmış olmasıyla birlikte Soraka'nın attığı iyileştirmeler de değersiz kaldı. Kendini iyileştirmesi de değersiz kaldı. Bir de nerfleri, bir de metanın değişikliği, çok fazla kitle kontrol olması derken Soraka iyice çaptan düştü ve şu anda kandırmaca kategorisine gelmiş durumda. Tahm Kench, o da kandırmaca ya. Ama şampiyon hiçbir şey sunmuyor arkadaşlar size. Yani öyle bir şampiyon düşünün. Bakın burada bir sürü şampiyon var. Bir sürü farklı özellikle şampiyon var. Bunun kadar kötü koridor aşaması olan var mı bilmiyorum ya. Sanırım en kötü koridor aşaması gerçekten Tahm Kench. Dümdüz yeniliyorsunuz koridorda. Dümdüz ama yani. Zor. Barınması çok zor. Zaten sadece Senna'nın yanına almaya çalışıyorlar. Onun dışında da almamaya çalışıyorlar. O yüzden kandırmacaya gönderebilirim bunu. Taric ne yazık ki o da çok çaptan düşen şampiyonlarımızdan bir tanesi. Onun da özellikle bir kandırma özelliği var ki Taric tanki gözüküyor ama karşınıza en ufak bir hasar geldiğinde inanılmaz kırılgansınız ve Taric'in bir özelliği var. Taric'in canı çok az abi. Tamam zırhı falan yüksek ama can yok çarda. Yok demeyeyim şimdi Pyke seviyesinde değil ama az yani can olarak. Elindeki kitle kontrolü kullanması zor bir kitle kontrolü. Yani şimdi bakacak olursak Alistar'ınki çok kolay. Leon'unki kolay. Rakan'ınki kolaysı. Shen'inki bayağı kolay. Rell'inki kolay diyebileceğimiz bir seviye. Galio defansif kullanırsanız çok kolay. Bunlarınki zaten yani neredeyse target atıyorsunuz. Taric'inki zor. Taric'inki zor olduğu için yeterince defansif de oynayamıyor. O yüzden onu da kandırmacaya gönderiyorum ama diğerlerinden daha iyi durumda bence. Al çarı taşı maçı. Thresh go. Koridor aşaması çok iyi şampiyonun. Çok iyi yani. Hard, sert savaş başlatan desteklere karşı da belli oranda cevapları var. Tek problemi diğerleri kadar dayanıklı olmadığı için ofansif yönde savaşları kontrol edemiyorsunuz. Ama Pro Play'de bir tane hook'unuzdan zaten galibiyet koşulu oluşturuyorsunuz. Solo queue'da da zaten sürekli hook yiyen adamlar var. İlla ki birilerini tutturursunuz. İlla ki birilerini açık pozisyonda yakalarsınız. Şöyle benim için şöyle. Bence Rakan daha etkili. Yuumi son dönemleri çok zorlanan şampiyonlarından bir tanesi. Yani hem ağır yara etkilerinin artırılmış olması. Aslında eşyalar çok iyi Yuumi için. Yani Ay taşı, üzerine akan su asası, üzerine Ardent inanılmaz verimli oluyor Yuumi'ye. Yani ondan daha iyi kullanabilecek bir şampiyon var mı emin değilim. Üç eşyayı bir arada aldı. Fakat koridor aşamasında cezalandırması eskisine göre daha kolay. İyileştirmeleri artık eskisi kadar kuvvetli değil. Ağır yara etkilerinin etkisinden dolayı. Ve herkese daha fazla hasar olduğu için yetişmiyor. Tutamıyor yani millet hayatta. O yüzden onu da kandırmacaya göndereceğim.
Hatta şöyle. Zilean solo queue'da iş yapabileceğiniz şampiyonlardan bir tanesi. Çünkü doğru pozisyon aldığınız zaman buradaki koridordaki, yani bu şampiyonların büyük bir çoğunluğunu yeniyorsunuz koridorda. İnanılmaz bir ultiye sahip ve solo queue gibi hata payını ya hata yapmanın çok yapıldığı bir ortamda hata payını biraz daraltmak için, pardon genişletmek için kullanacağınız bir şampiyon. Eşyalarla sinerjisi pek iyi değil ama. Yani ben ilk eşyalar geldiğinde Luden alıyordum. Kendiniz inanılmaz pozisyon değiştirebiliyordunuz. %30 hareket hızı veriyordu Luden. O gittikten sonra çok bir eşyası kalmadı. Aytaş'ı aldığınız zaman hasar olarak eksik kalıyorsunuz. Sonuçta hasar vermeye odaklı bir şampiyon. Yetenek seti hasar veren bir şampiyon. Ama iyi oynandığında en azından solo queue için etkili olabileceğiniz ve maçı değiştirebileceğiniz şampiyonlardan biri. O yüzden onu korkularından beslene gönderdim. Zyra, Brand'in biraz iyi versiyonu olduğunu düşünüyorum. Eşyalardan daha çok verim alıyor. Daha az eşyayla da benzer bir hasar çıkarabiliyor. Ve eşyalar daha ucuz olanları tercih ediyor Zyra genelde. Rylai falan daha ucuz şeyler. Artık koridor aşaması biraz daha kuvvetli. Çiçek falan çıkardığınız için yetenek atışlarını falan da tanklatabiliyorsunuz ona. Ve verimli oluyor. Diyelim ve 11.4 destek tier listemizin sonuna gelelim. Biraz hızlı gittik bazı şampiyonları. Ama özetle Gragas hariç, Gragas da bu listede var ve şurada Shen'in önünde olur Gragas benim gözümde. Benim için. Shen'in önüne Gragas'ı koyabilirsiniz. Onun dışında şu şampiyon niye yok, bu şampiyon niye yok diye sormayın. Bunlar benim için bence destek şampiyonları şu anki metada bunlar. Tabii ki destek diye tanımlanmış olup da şu anda metada hiç yeri olmayan, hakikaten hiç oynanmaması gereken bazı şampiyonlar var ki bence kandırmacadakiler de şu anda oynamamanız gereken şampiyonlar ama illaki oynayacağım diyorsanız benim önerilerim, tavsiyelerim bunları oynamamanız yönündedir. Ama belli yönleri var tabii ki fayda sağlayabildikleri. Bu iki kategori bence gayet iyi durumdalar. Buradaki birlikten kuvvet doğarın özellikle son iki sırasındaki Janna ve Lulu'yu ben daha çok görmeyi bekliyorum. Bunları tabii ki solo queue'da da kullanabilirsiniz. Buradaki şampiyonlar da size solo queue'da hala verim verebilecek şampiyonlar diyelim. Ve geçen seferki yama videosunda like istemiştim. Bayağı da etkili olmuş. Algoritmada daha öne çıktığını gösteren emareler vardı bizim için. O yüzden yine istiyorum. Esirgemeyin. Hoşuma gidiyormuş yani. Video, ben daha önce bunu istemezdim ama videonun daha iyi görünürlüğe ulaşabilmesi için gerekiyormuş o. O yüzden beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizin bu destekler içerisinde yani ben bir numaraya Alistar'a koydum şu anda ama Alçarı taşı maçı diyebileceğiniz başka kim var? Onları da benimle yorumlarda paylaşmayın. Unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Paylaşmayın diye bak. Paylaşmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.